Selamun aleyküm gençler, ne yapsınız? İyisiniz inşallah. Çok sinirliyim. Niye çok sinirliyim? Az önce G T A videosu çektik. Play ne? Ben dedim oğlum adam akıllı bir video çekek. Bunlar beni çıldırttı. Takımda kim var? Memo var. Piçoso var. Klaus var. Editör Armağan var. iki üç tane daha kardeşimiz var. Beni çıldırttılar. Beynime böyle var ya kan gitti ya. Neyse gençler, hiç uzatmayak lafı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoda görüşürüz.
A few moments later.
Klaus'cum ekranı kapatır mısın? Ben senin ekranı
Kim, kim bana bastı yüz doları, bin doları?
Ben.
Ben Mehmet abi iki bin dolar bastım.
Ben oğlum. Helal lan sana.
Oğlum bu basma olayı nedir?
Escort basıyorsunuz abi, neye basıyorsunuz?
Söyle söyle.
Tövbe.
Oğlum
Osman Efe'yi yanına yollayacağım.
Gönder gönder, bekleyen bekleyen onu adam edeceğim.
<laughs>
Ana.
Klaus.
Gönder Allah. Gönder de yolu bekleyen.
Ananın aşağı düştüm.
Nerede?
Ee? Aa, arkada lan, bir daha geri dönecek.
Ha ha ha.
Oğlum ne oldu lan? Oğlum bu ne eşek gibi bir haritadır.
Bu nasıl bir armutluk? Bu
Abi Allah aa hiçbir şey olmadı sana.
Oğlum bu ne sikim sonik bir haritadır.
Vay.
Memo kafanı
Yardımcı oldum, yardımcı oldum.
Eyvallah kardeşim. Beyler buradan spawn point alıyoruz.
Bundan sonra gidiyoruz.
Amına koyayım, burası neresidir? Bak sağa sokarım ha, dalga geçsin benimle.
Abi başta doğduğun yere arkadan kayıt alman gerekiyormuş Kadir abi.
Anladım.
Sen onu beyin hücrene sokayım.
Tamam, aldım.
Ondan sonra devam ediyorsun abi. Kim bu, Ayı Kadir mi? Kim bu? Aa! Ayı Kadir.
Abi ben bu durmadan bu yokuşu çıkmak istemiyorum ona göre.
Beyler şu Ayı Kadir'i vurun. Ayı Kadir'i vurun.
<laughs> Eşekler.
Uy, çok kötü vurdum.
Eşek kafaları, eşek kafaları.
Abi.
Abi ya da aşağı.
Piç.
Düşmedi ya. Efendim abi.
<laughs>
Efendim abi diye.
Ya abi bunun aracı benden daha iyi motoru falan
Abi beni bir salın ya, beni bir salın.
Klaus sen salıyorsun ha.
İttiremiyorum.
Abi azıcık göbek atalım.
Korveta var bende, korveta.
Abi abi üzülüp düştün ne ya, ne yapıyorsun?
Ya beyler zaten biraz sakin olun, Mevlüt'e geldik zaten.
Ama benden
Ne oluyor şu an biz aynı yere <laughs> niye geri dönüyoruz?
Ölü öldü, ölü öldü. Oğlum bu ne bok gibi haritadır ya.
Oha,
Abi sana hiçbir şey olmuyor, sen ilaçmışsın.
Teşekkür ederim.
Oha Armağan, amına koyayım.
Şimdi hani
Ne yaptın gene ya? Benim suçum ne ya gene? Kötü oynuyorsun.
Tekrar.
Oha.
Ayıp etti şu an.
Harbi ayıp bu arada.
O ne abi, üstümden geçtin.
<laughs>
Ayıp yatakta olur arkadaşlar.
Oy bu kim bu?
Oğlum.
Arman. Arman geç kardeşim, ben izin veriyorum. Şu Ayı Kadir geçmesin.
Geri git.
Nasıl konuşuyor ya?
Amına sen koyayım.
Abi bir tane ayı vurdum. Vallahi bir tane ayı vurdum.
Kadir abi fazla küfür ediyorsun ha.
Konuşma amına koyayım. Bak!
<laughs>
Ya amına koyacağım ha.
Abi, geçemedim
Ya daha birinci arabayı ya.
Ayı Kadir geliyor, Ayı Kadir geliyor, Ayı Kadir geliyor.
Aa Mehmet Uyer'miş bu.
Uyer. <laughs> Mehmet Uyer ki
Ay.
Yer.
ananı avradını.
Allah.
<laughs> Arman!
Ayı.
Bırakın bu arı siktiğimin arabasını geçeyim.
Efendim?
Götüne ağaç sokayım.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Piç!
<laughs>
Lan Klaus.
Piç bak beni bağırtma.
Ne efendim abi?
Kadir abi ne oldu? Boru teslim ol.
Armancığım. Bebeğim. Eyvallah.
Geç aşkım benim geç.
Ya ben sana amınıza koyayım ya.
<chuckles>
Oha aşkım aşk.
Oğlum bunlar birbirine aşkım diyor.
Oğlum siz götünüzü verirsiniz.
Anın.
Biz de böyle abi, biz de böyle.
Allah.
Götünüzü de verirsiniz.
Ya o kim? Geçen ya.
Geçen yapıştırıyor giden yapıştırıyor.
Kadababa geçti. Kadababa'yı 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 atın. Kadababa'yı atın
Oo abi nereye kaçıyorsun sen? Yat bakayım aşağı abi.
Hiç! Bak amına bak. O çıkacağım ha, oynamayayım ha bak.
Niye aldın ki abi böyle?
Yakışmadı abi, hiç yakışıyor mu? Ağlayacağım gibi.
Yarrayı yeme challenge amına koyayım.
Abi sen sen niye G T A beş oynuyorsun ki?
Bir şey diyeceğim.
Emzik tap.
Kadir bizi hoş karşılamadı kardeşim. Bu ne küfürdür arkadaş.
Siktir git amına koyayım.
Abi yat aşağı bir daha sen.
Abi sen G T A oynamak yerine emzik taksaydın keşke ya.
Oğlum amına koyayım ne biçim konuşuyorsun?
Oo. <chuckles>
Senin dilin ki adresin de var bende oğlum, sana basarım ha.
Geç abi.
Ya oha.
<laughs> Ya amına koyacağım ya.
Civata sandın he bizi. Ona göre.
Kulağımızda küpe var diye yanlış olmasın Ayı Kadir. Fikirtepe çocuğuyuz ha.
O göte verirsen sen. Oha amına bir üstümden uçtu.
<laughs> Kim bu Ayı Kadir be? Aa.
Yemedim.
Beyler vurun vurun.
Geldim geldim. Geldim geldim.
Abi.
Ya geldim geldim diyorsun gidiyorsun.
Kadirler karıştı herhalde.
Ben şu aracı geçeyim artık ya.
Hadi doğma. Hadi doğma. Doğma karşıda araba doğma. Doğma. Geçtim. Kur'an-ı Kerim geçtim. Oh.
Oğlum bu ne, bize tenis arabası verdi.
Oh, şimdi siktim sizi.
<laughs>
Abi dönerken <chuckles> ben düşüyorum burada.
Gelin ha. Hadi gelin ha. Hadi gelin ha şimdi.
Arman geçsene sağa. Dur.
Kadir abi.
Kadir kanki mi?
Kadir
Siktir git.
Abi.
abi. Kadir abi. Kim la bu?
Abi beni araya aldın. Amınızı yolunuzu s**eyim.
<chuckles>
Araya aldılar grup yap.
Kado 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 kado.
Ha, kadoya oğlum amınıza koyayım.
Mehmet abi.
Şimdi ben o burnu sivri arabaya bir gireyim hele.
Mehmet abinin gelişe bak. Aha. Aha.
Oğlum Kado ben sana dokunmadım lan.
Siktir git kahpe. Bütün kahpelik senin başının altından çıkıyor zaten.
Aha. Kadir abi.
Tamam iyidir. Oğlum ben hiç geçmemiştim ki.
Lan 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 lan.
Lan.
Lan kral sen ne kadar ballıysan ya.
<chuckles>
Beyler dokun dokun şuna bir dokunsun.
Sana ehliyet veren kocanın amına koyayım.
Ellemiyorum ya ben, ellemeyin. Ya beni bir ellemeyin ya.
Ben de ellemiyorum. Ben de ellemiyorum.
Siktir git.
Orospu Kadir. Orospu Kadir.
Piç! Bak geçeyim bırak amına.
Ya hayır ya.
Sen bırakmazken iyi, seni bırakırlarsa değil mi? Yavşak seni.
Konuşma yavaş.
Oy.
<laughs> Oy içinden geçtim Memo.
Dört kere düşürdü beni ya.
Arkadan girdim sambıra. Kusura bakma.
Kanka.
<laughs>
Amanıza koyayım ya. Düşmüyor.
Allah'a emanet.
<laughs> Yerim iyidir. Beni sikseler buradan çıkmam yerim iyidir.
Mal maçı kaybedeceksin.
Ha doğru ya amına.
Bu ne oğlum, böyle araba mı olur amına? Tok otomobilimiz yerli ve milli.
Hayır, hayır.
Arman ne yaptın gülüm?
Klaus da sessiz sessiz oynuyor ki hain insan.
Ya ben düz yolda yere düşeyim ya.
Değil mi değil mi? Biri birinci ha. Benden de ileride biri.
Tok otomobili, tok otomobili, tok otomobili.
Aynen.
Anasını
Abi sadece
Mehmet abi.
satayım var ya.
gaza bastım. Sadece gaza.
Abi yat aşağı.
Sen harbi numune
Beni ben vurdum.
<chuckles>
sen oğlum.
Gözlerine dalım.
Sen harbi numune sen ha.
Yok abi ya, estağfurullah abi estağfurullah.
Oğlum bak.
Oğlum bak iyi.
Ama diyorum sikeceğim şimdi.
Mehmet Uye.
E benim amına koye.
<laughs>
<laughs> Abi.
Armağan dur Armağan.
Aa bak.
Dur Armağan. Ananı s-
Abi ya ne alaka ya?
Küfür etmeyin amınıza koyayım.
Annem ne alaka ya? Kadın uyuyor arkada ya.
Abi edebildiğiniz kadar edebildiğiniz kadar küfür edin Kadir abi bip.
Osman
Sizi sikerim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Olur.
Arman.
Bak Kla bu kim? Klaus. Klaus benim ezeli düşmanım
Klaus nasıl birinci abi?
Ya şu siktiğim arabasını bir bırakın ya.
kardeşim. Klaus benim ezeli düşmanım.
Aslan s-
Gelin gelin topla gel. Kado baba gel.
Piç!
Eyvallah Mehmet abi sağ olasın.
Ya
Ya amınıza.
Yardım etti bana.
Evet beyler gelen var mı?
Ya
Ya Kadir bunlarla oyun
Evet.
amına koyayım ya.
oynanmaz ya.
Bunlar da ondan diyem ha bu pijeri
Gelen var mı?
Beni bırak, beni bırak, beni bırak.
çağırmıyor.
Oy.
Tamam.
Bir yanımdan uçtu.
Ben.
<chuckles>
Beni
Allah'ım götümün zorundan şu virajı aldım bak. Lütfen bana karışmayın.
Arman yapma.
O kim? Lütfen bana karışma. Osman karışma.
Lan ayı Kadir geçecek, ayı Kadir geçecek.
Arman!
Evet abi.
O arabanın arkasından çıkan F on altı motorunu götüne sokarım bak ha.
nasıl geçiyor ya? Ben ben istemedim ki. E, oo.
Hayda.
Adresi de attım vardı abi sana.
Terbiyesiz insan.
Oh.
Aa, halledersin.
Oh.
Ah deme, oh deme, oh. Mema koymuşam, rahat ol.
Arman.
Abi orospusunuz ya.
En çok Arman orospu abi ya.
Orospuların arasına düştüm.
Erkek orospuları.
Hayda.
Efendim.
Daha tehlikeli.
Travesti efendim. Efendim.
Kadir abi bak erkeğin kaşarı kadının kaşarından daha pistir haberin olsun.
Pardon abi.
Ee,
Nasıl?
hangi şehrin kaşarı şeydi ya?
Ordu kaşarı.
Diyarbakır.
Oğlum onu nasıl yaptınız?
Oha, ne oldu oğlum o?
Oy Diyarbakır mı?
Allah Allah. Çeşidi ne?
Onu nasıl yaptınız? Onu nasıl yaptınız?
Kadir mi?
Amına koyayım.
Oy.
Abi dur.
Oha o ne?
Yapma git Senin Allah belanı versin.
Şimdi sikmez miyim sizi?
Allah belanı versin.
Dur kardeşim ben mi geçeyim ya? Kadir abi ben mi geçeyim mi? Ben sana izin veriyordum geçmene. Dur dur otomobil.
Siktir git sen işi sikeceğim.
Allah otomobil sağ ben sana izin ver.
Efendim sen az önce bana çarptın kardeş.
Hayır ben çarpmadım.
İyi dur hadi dur.
Ya.
Kendin düştün bu arada.
Senin.
Abi sen niye bekliyorsun milleti? O...
Sana ne oğlum amına koyayım. Geldim oğlum.
Kardeşim bu üretim yanlış üretilmiş.
Arman geldim senin amına koyacağım seni sikeceğim şimdi.
<laughs> Dur dur.
Boy.
Arman Arman dur.
Boy. Bok sikersin abi. Bye bye.
Oy.
Bye bye.
Dur otomobil geçeyim. Allah belanı.
Abi geçeceksin mi?
Geçeyim tok otomobil.
Jasmine.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Ya abi bu nedir ya?
Geç abi ben seni koruyorum. Bak
Kadir abi bir
Aa, aa,
arkandan geldi.
ağladı.
aa, kan.
Ağladı.
Kan.
Kadir abi oha ne yapıyorsun?
Kan.
Ya aşağı düştüm ya.
Orospu kan. Orospu kan. Orospu kan.
<chuckles>
<laughs> Oğlum küfür etme Arman amına koyayım.
Afiyet olsun beyler.
Efendim?
Evet.
Afiyet olsun beyler.
Kado dur. Kado dur.
Amına koyayım.
<laughs>
Amına koyayım karşıma.
Cebine koy kahpe.
Abi, herkes bir şey koyuyor çözemedim ben.
Allah senin belanı versin çocuk.
Klas dur takım klas.
Abu.
Bestom dur Allah cezanı versin.
<chuckles> Ananı Ya nereye gittin?
Kadir abi dur.
Bu dedi golf arabası şey yaptı ya.
Kadir abi dur. Kadir abi. Kadir abi.
Yapma dur dur. Gözünü seveyim dur. Diyarbakır bak çok seviyorum ben. En sevdiğim il.
Dur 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 dur. Kardeş dur dur kardeş dur.
Dur kardeş vurma.
Şu enayi
Otomobil.
Yapçılık yapmayın.
Kadir'i siktim de.
Abi ne oldu abi sana öyle?
Ebenin amı oldu ebenin.
Klas vurma Klas vurma vurma.
Tamam hadi geç geç.
Klaus, Klaus, Klaus.
Adamı siktir. Ananı avradını ya.
Tamam hadi salıyorum abi salıyorum.
Ananı avradını ya. Tenis arabasından geçtim ya amına koyayım ya.
<laughs> Kime attı? Kime attı o? Mehmet abi. Mehmet abi.
Oy. Oy.
Oy abi.
Nasıl <laughs> fake atıpsa?
Abi o kadar görmedim ki.
Messi'ye döndü.
O kadar görmedim ki Mehmet abi.
Ne oldu lan?
Gözünüzün şerini s**eyim sizin.
Hiç.
Gel gel abi gel gel arkama gel.
Abi,
Bir dakika. Abi dur dur dur.
Ya beşinci ölmüşüm ha, karışmayın.
Tamam.
Amınıza koyayım.
Gel abi arkamdan gel.
Yok, tamam, tamam Arman geldim.
Geç kardeşim geç kardeşim. Geç kardeşim. Ben daha ağırım geç.
Geçeceğim ama sal.
Tamam geç. Yere düşecek.
kral yakışmadı.
Ama sağdan geçeceğim bir sal.
Ya o kim, o kim? Amına koyduğumun ibinesi Kadir'i.
<laughs> Mehmet abi.
<laughs> Ya amına koyayım, karşı şeride fırladım.
Mehmet abi bana ölüp duruyor.
Abi oynamayacağım ben alt tur tur atacağım.
<laughs>
Arman Arman bak.
Helal lan Armağan.
Kanka ben normal yolumda gidiyor.
Ben seni şey yapacağım ya.
Ben normal yolumda gidiyorum. Dubai yok. Bir an.
Niye F bastın sen? Niye F bastın? Öldürürüm seni ha.
Ben hep basmadım lan. E, vallahi yere düştüm ha. Klip alırım sikerim.
Pardon abi. Ayağım çarpmış.
F basan da ne bileyim yani.
Ayağınıza koyayım.
F basa oha oğlum tur geliyor.
Kadir.
Allah Allah pardon abi.
Ha Memo.
Pardon abi.
Öyle bir küfür edeceğim ki kanka.
Tamam. <laughs> Ya.
Patlan bile iş yaptı lan.
Patlak. Oo, o eşek kim o eşek?
Patlak Osman.
Oğlum Kaan niye düşmüyor? Allah'ın ayısı.
<chuckles>
Oğlum ne çok konuşsan çakal.
Bu geçsin mi öyle?
Aha. Lan o
Abim.
A,
Canım abim.
arabayla nasıl geçtin
Yarrağı
Mehmet abi.
ha?
yedik şimdi arabaya bak.
Oha Mehmet abi nasıl düşmedi?
Geç geç abi.
Senin senin ben saçını sakalını tamam mı?
Oha oha.
Saçını sakalını
<laughs>
Dur kardeşim. Dur kardeşim.
Memo ben son anda geçtim amına öldüm ya.
Armağan koru beni Armağan.
Bak koru diyor.
Abi merhaba.
Koru diyor. Amına koyayım atıyor. Sikin ya şunu.
O ne lan?
Amınıza koyayım.
Olmaz, izin vermiyorum bu arada.
Karşıma gelmeyin beyler.
Olmaz bu arada kadar abi.
ben
Şimdi.
Mehmet abiyi geçirelim hadi ya. Dur birinci kim?
ya siktirin gidin yemin ederim
Mehmet abi geç artık Mehmet abi.
Mehmet abi geç geç.
konuşmayacağım hiçbirinizle bu
Mehmet abi geçsene.
O Mehmet abi fasulye, Mehmet abi toy çıktı beyler.
videodan sonra hepinizle muhabbeti kesiyorum bu videodan sonra.
Ben de ben de bu arada bir sikerim ha, gelmeyin videoma.
Mehmet abi.
Çağırsam da gelmeyin, amınıza koyayım.
<laughs> Dışarı da gelmeyin.
Hiç arabayı değiştir buradan, amına koyayım, arabayı değiştir.
Ben
Ama bana
Allah.
gerizekalı hala tenis arabasındayım. Tenis arabası.
Ben de oğlum ben de ben de Memo.
ama bana siktir git dersen ben burada durmam.
Osman. Al
<chuckles>
<laughs> Oo.
Bu kim? Amına
Kaan dur bir saniye. Bu kim ha?
Oy.
Arman Bekir geç.
Uy. Oğlum ne kadar ucuca gidiyoruz lan.
Oo. Allah buyurur.
Kadir.
Aa.
Abim ne yapıyorsun burada?
Kanka ben dağa çıktım.
Aha abi kusura bakmayın ama bir tık
Arkadan dolanıyorum. Yeşil oradan gideceğim.
<laughs> Memo'ya bak.
bir tık böyle Allah.
<laughs> Memo nerede?
Beni gördün mü kadın?
<laughs> Ha gördüm.
Ben buradan gideceğim kanka.
Osman.
Burayı serbest bırak.
<laughs>
Amına koyayım ya.
Oo Mehmet abi hile yapıyor.
Olmaz Kadir abi.
O beyaz eşek kim? Hangi eş?
Oha o ayı kim?
Gel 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 gel.
Harbi ayı ya.
Bence çarpma. <laughs> Ben sana dedim çarpma diye.
Oğlum harbi ayısınız ha.
Eyvallah.
Memo'ya bak hele.
Arman, Arman.
<laughs>
Sana bir daha şans yok kardeş ya.
Ben, ben, ben.
Avradını sikeyim, bunu bile beceremedim.
Öl.
Ananı avradını sikeyim.
Abi avra bak.
Oğlum
Abi bak
Ne?
o araba bir düştü.
avrat oğlum.
Abi.
Araba bir düştü denizin ortasında o- oyuk çıktı bildiğin.
Ya Osman poğunu çıkarma, bırak artık amına senin çocuk ya.
Abi bir dakika ben şöyle bir... Pardon abi, elimde takılı kaldı da.
Ya bırakın ya, bırakın geçak ya.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Amına koyayım, bırakın geçak.
Gel Mehmet abi gel, ben seni koruyacağım gel. Salla Mehmet abi, Arman Bekir.
Aldım oğlum, herkesi saldım ya.
Bekir değil cahil, Bekir.
A kaki ko ka kaki ko
Nasıl çarpmadım ben size?
Arman, arabayı değiştir Arman.
İkimiz yalnız mı?
Memo yapıştır, Memo yapıştır.
İkimiz yalnız mı?
Memo yapıştır.
Geldim.
Aa geliyor, yarrağı yedik, o geliyor.
ko kaki ko.
Amca koşafi, amca koşafi, amca koşafi, amca.
Abi Mehmet abi üzüntüden düştü. Üzüntüden, yemin ederim üzüntüden düştü. Başka hiçbir şey değil. Kimse dokunmadı ha.
Öf!
Benim böyle arkadaşlarım olsa ben de üzülürdüm şahsen.
<laughs> Değil mi değil mi Kadir abi gibi.
Bir saniye beyler, bir saniye.
Bu kim ya?
Yere düştü.
Allah!
Beyler burada büyük kaza oldu, yoldan geçemezsiniz.
Kaplumbağa çiftleşmesi oldu.
Ya Osman yemin ederim çıkacağım videoyu çekmeyeceğim bak ha.
Mehmet abi ne yapıyorsun orada? Oha <laughs> Mehmet abiye bak.
Mehmet abi bu arada hala şeyde bak ellemiyorum bak abi, git artık ya. Üzüntüden düşme ya. İzliyorum seni.
Kılavuz yeter.
Ya gidin önümden benim, gidin gidin.
Kimseyi geçirmiyorum abi, sen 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 geç.
Ya bırakın bu arabaları geçer artık, sıkıcı oldu ya video.
Abi biz bilerek geçmedik
Aa
Senin anan
ki.
bitiyormuş. Ben bitiririm ama
<laughs>
ananı sikeyim
bitirmeyeceğim tabii.
Arman sal, Arman sal.
piçi.
Aa tekerim
Sal.
Osman, hayatımda gördüğüm en kaliteli orospusun.
koptu. Tekerim.
Oh.
Hayatımda gördüğüm en kaliteli orospusun.
Kaliteli orospi, kaliteli
Allah.
Abi o bak burada bir ima ediyor.
orospi.
En kaliteli.
Arman.
Oğlum F'ye basıyorum arabadan inmiyor.
Ananı
Abi Mehmet abi, Mehmet abi böyle mutlu mutlu geliyor bitirecekmiş gibi, tamam mı?
Arabadan inse ya.
En son bir bastım böyle şöyle.
Allah dur.
Abi sikeceğim bak vallahi çok kötü küfür edeceğim ben.
Beyler ben, ben var ya dur, bitirmeyeceğim ya, bitirmeyeceğim.
Ben, ben susuyorum.
Sal beni bak, sal git.
hocam o kadar da değil hocam. Hocam o
Sal git.
Arman bırak, Arman bırak.
kadar da değil.
Sal git bak, sal git.
Hocam o kadar değil hocam.
Sal git. Git bak.
Peki. Ya Arman.
Oh be son.
Hele şükür olsun ya.
Oha Mehmet abi.
Poğunu çıkarırsan bir araba binirsen amına koyayım kırk beş buçuk saatte arabayı geçmişsen ya.
Kim?
İyidir, tenis arabasını geçtim.
Kim ya?
<laughs>
Ben bitireyim mi ya? Ya da dur Mehmet abi biraz daha. Hop.
Ananı avradını ben nereye gittim lan?
<laughs> O zaman sen de git.
Lan Klaus. Gider ayak bana nasıl vurdun hain?
Baksana şey yapmıyor ya. Mehmet abi konuşmuyor artık.
<laughs> Mehmet abi üzüldü.
Mehmet abi oh. <laughs>
Oğlum ben burayı çıkamıyorum bir kere.
Armağan dur dur.
Gel gel. Bir dakika Mehmet abi geçirelim artık. Tosbay kim amına koyayım?
Ne yapıyorsun abi?
Ya harbi ya beyler.
Bana niye çarpıyorsun?
Yanlışlıkla çarptım.
Beyler Mehmet abi geçsenize.
Mehmet abi gel. Mehmet abi gel. Bak abi bak.
Yeter ha valla. Bak ayıp ediyorsunuz ya.
Sen adam akıllı sür. Sen adam akıllı sür. Ben halledeceğim öndekileri.
Abi düz gitsene. Mehmet abi düz.
Öndekileri.
Sıkıntı yok Mehmet abi, koruyor seni abi. Sıkıntı yok, koruyoruz. Mehmet abi
Mehmet abi koruyor.
Aynen.
koruyor seni. Koruyoruz abi.
Mehmet abi koruyor seni.
Hiç!
Koruyorum abi.
<chuckles>
Gene mi düştü? Şaka yapıyorsun.
<laughs> Memo eşektir. Memo nasıl düştü?
Yo ben quit atacağım kanka.
<laughs>
Vallahi quit atacağım.
Niye?
Abi
Os
Yok.
yol açsanıza bir dakika ciddi söylüyorum. Yol açsanıza.
Osman'ın Osman'ın koruması altındaydı.
Mehmet abi boş yola gidemiyor çünkü. Boş yola gidemiyor. Vallahi.
Osman'a o kadar büyük küfür edeceğim ki bak o kadar büyük küfür edeceğim ki Osman'a.
Hakkıdır valla.
O rampa kim kanka? Ben geçtim bu arada.
Geç Mehmet abi geç.
Mehmet abi ben bir şey yapmıyorum. Ben seni koruyorum ama.
Kes lan sus.
Mehmet abi bir dakika yolu boşaltın.
<laughs>
Yolu boşaltın vurmayın be. Bak kanka hala vuruyor.
Ben quit abi, ben çıktım, Allah'a emanet.
Yok abi
<laughs>
Abi hayır.
o.
Memo konuşmam senden valla.
Kadir abi, Kadir abi. Hep Kadir abi.
Oğlum sen beceriksizsense ben ne yapayım şimdi? Memo'ya karışanı ağa sokarım.
Abi vallahi hiç ellemedim ha. Bir tane pezevenk var o elliyor.
Ben de ben de koruyorum.
Bir tane pezevenk elliyor elliyor.
Evet o bir tane böyle enerji basıyor. Enerji fulluyor.
Evet evet.
E et
Kadir abi
Oğlum benim oyuna,
Ben bitirdim yeter
galiba.
oyuna çok geç
ya.
Mehmet abi, Mehmet abi
battı ya.
Mehmet abi düşüre düşüre birader.
gel. Mehmet abi gel. Mehmet abi. Mehmet abi.
Abi diğer sağından gel abi, ben buradan geçeyim.
Geç lan. Geç şuradan. Geç şuradan. Vurma vurma. Bunu sikeyim.
Tamam.
Ben niye vuracağım? Amına koyayım salağa.
Tamam Memo karışma ya.
Bana da vurmasana.
Abi şunu
Memo geç hadi ya oğlum amına koyayım geç hadi.
geç.
Oo uçtum amına koyayım ne oldu?
Birader ben de geçeyim ya. Bak Mehmet abiye vururum.
Kardeş.
İnt.
Mehmet abi. Hayır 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 hayır. Kimse vurmayacak.
Ma Memo
Amına sikeyim.
Bak vururum. Vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım.
Memo geçemiyor ki.
O Mehmet abi geçti beyler.
Mehmet abi geçittirdi.
Mehmet abi rekor kırdı be.
Oo!
Helal olsun.
Helal olsun Mehmet abi.
Mehmet abi.
Saygım arttı.
<laughs>
Gençler F'ye basıyan benim oyunum niye geç başladı?
Bu ne ya? O ne ya da? O ne lan?
Birlik, birlik, bereket.
Mehmet abi ilaçmış içimden geçti bu arada.
Şişe şişe.
Abiye bak. Herkesin içinden çekip gidiyor.
O ne lan Kadir abi yok. <laughs>
Uçarak geldim.
Eyvallah Arman.
Helal olsun Mehmet abi. Kim bu? Bak bu tanker kimse onun ben. Hı amına. Bu kim bu? Sal beni sal. Allah için sal. Bak otomobil, otomobil. Militenyu.
Mıdıttenyo. Mehmet abi bir dakika, ben öcümü almam lazım Mehmet abi.
Mehmet abi niye konuşmuyorsun abi ya?
O.
Olmuyor öyle ya. Mehmet abi ya. Zevk almıyorum ya sen konuşmayınca.
Memo konuş oğlum.
Mehmet abi küstü.
İşte.
Oyuna küstürdü ya. Kadir abi ya. Adama niye hep çarpıyorsun ya?
Sanki yeni evlenmiş gelindir amına koyayım.
Hepsi var ya sizin yüzünüzden harbi.
Şu an izleyici biri var galiba lan.
Bu Kadir abi Allah senin cezanı vermesin.
Oha.
Oğlum Kaos.
Ama ne bileyim sabahtan beri aynı araçtayım yeter sıkıldım. Mehmet abi düşüre düşüre artık.
<laughs>
Hayda.
<chuckles> Mehmet abi düşüre düşüre.
E ben bitirmeyeceğim ya. Ben bir tur daha oynayayım bari şu tarafa doğru şöyle.
Ya sen amınıza koyayım çocuk. Havada beş bin beş yüz elli beş takla attım.
Oo.
Of of!
Mehmet abi sesli oyuncu oyunu bitirdi beyler. Adam ikinci oldu.
Ben Memo'yu öldüremiyor ki korkudan.
Siktir.
Tribati karı gibi.
Harbi ya konuşmuyor ya.
Aynen abi ya. Olmaz mı?
Emziği takacak Kadir değilmiş abi ya.
Oy.
Fox Focus.
<unintelligible>
Oy bu ağır oldu.
Senin göreceğim Armağan bekle.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben geçirdim ha. O golf arabasına.
Mehmet abi yediyiz.
Golf arabasına ben
Arman izliyor musun? Arman.
Oğlum Osman sen benim adımı ağzını alma bak seni çok kötü döverim.
geçirdim. <laughs> Biraz sinirlenmiş gibi gözüküyor Mehmet abi.
Hep Kadir abi yüzünden.
Hadi ona geçtim.
Kadir abi vuruyor, beni, beni suçluyor.
Yemin ederim geçtim. Kim diyor lan beni karşıya fırlattı?
Ben abi.
Ki
Ben fırlatmayı
At Kadir at Kadir
gözüm sen.
seviyorum.
at Kadir at Kadir at Kadir at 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 at.
Evet abim. Abi fon. Abi o ne? Sen niye ışınlanıyorsun? Hile açmış bu arada.
Dur otomobil otomobil.
Dur geliyorum abi.
Allah için dur. Oh be, sonunda geçtim şu aracı.
Ya arabaya bak, altıncıyam. Hala da altıncıyam ya.
Ya geçtiğim araca bak, Allah cezanı versin.
Kendi kendime yere düştüm ya.
Oo abi üzülüp düştün gibi.
Kendi kendime düştüm.
Ee,
Şu arabayı seksen beş saat önce aldım, daha Mehmet abi yeni alıyor.
ben Mehmet abi koruyacağım şimdi.
Sen önden gitmen lazım kanka koruman için.
Ya oğlum niye ben hala geçem?
Sanki Osman'a madalya takıyorlar amına koyayım.
Ya sen amına koyayım seni.
Abo abi ne oldu sana?
<laughs>
Herkes de bir üzgün ya. Kendini atıyor aşağılara.
Gelelim ben vurdum kaderine dalı.
Ben anlamadım ki.
Oğlum siz deliyiz kendi aşağı
Mehmet abi gözümün önünde bat.
Ne oldu kardeş, geçecek mi?
Allah razı olsun kardeşim.
Bak biri arkamdan geliyor bak. Bak biri arkamdan geliyor bak.
Allah!
Piç.
<laughs> Nasıl bağırıyor?
<laughs>
Ya.
Oğlum bu tankerler var ya, bir düşünce denizin ortasında oyuk oluşuyor ya.
Abi çarpmayın da geçeyim ya.
Benim iki saat oyuna başlamayayım fe yaptıktan sonra ya.
Oha. Oha.
<laughs> Bir anda mı attın?
Ya ne güzel bitirmiştim orayı ya.
<laughs> Baksana durdu Mehmet abi kıpırdamıyor.
<laughs> Abi gelsene.
Ya kim etiket atıyor?
Allah'a emanetsin abim. O abi tekirim.
Dur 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 dur.
Oha enayinin tekeli gitti.
Dur. Oha.
Amına koduğum seni.
<laughs> Otomobil çarp ona, çarp otomobil.
Yok ben Mehmet abiye saygım var. Niye çarpayım ya? Öz abim.
Senin saygına tüküreyim. Sana da tüküreyim.
Abi bir şey olmadı işte bak. Ay elimde ya.
Ya dur amını siktirmen eşeği dur dur.
<laughs> Ya ben bir toparlayayım.
Abu. Mehmet Uğur boss oldu. Ben kaçar. Allah'a emanet. Abi sen yine üzüldün ha.
Kadir abi bak çık. O, o, bak aranıyorsun.
Abi çekilsene yolun ortasından ya.
Piç piç amına koyayım oradan tır geçi.
<laughs> Tır geçiyor.
Gene değil ben vurdum. Baby.
Mehmet abi ya.
Lan lan lan.
Sevemedim kara gözlüm seni bir kere.
Mehmet abi gel kapışalım burun buruna. Gel.
Kadir'e vurmadım.
Piç bak piç seni sikeceğim oğlum.
Vurmadım, vurmadım.
Seni sikeceğim oğlum.
Cabbar.
Sikerim abi ne biçim oyundur ya.
<laughs> Kadir sana bir şey diyeceğim.
Abi bir kişi daha bitirse bitecek oyun ya.
Söyle.
Şey var bak.
Ben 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 bitirdim.
E, Kadir var ya, diğer Kadir.
Tamam.
Evet.
Bilerek o kayan arabayı, alttan kayan arabayı geçmiyor. Seni durmadan şey yapıyor. Bak gördün mü?
Senin amına koyayım Kado. Sen ne yarrak bir çocukmuşsun ya.
O ne demek abi? Oyunumu oynuyorum işte.
Siktir git amına koyayım. Oyun başladığından beri o araba var sende. O araba girsin götüne.
Yok abi ben en son arabadayım şu an. En son arabadayım abi. Abi bitireyim istiyorsan ha, bitirdim.
Bitirme amına sokayım bitirme.
Bitiremiyorum ki Mehmet abi düşürüyor beni ya.
O Mehmet abi kaç tane araba değişti? Mehmet abi sen ne kadar gezdin?
Amına koyayım.
Oğlum ben sonuncuyum amına.
Yok sonuncu benim abi şu an.
Ben hem sonuncu oğlum. Ben hem oğlum altıncıyım ben.
Abi ben beşinci.
Gelme amına sikeyim, gelme kimse gelmesin. Ananın ammi arabaya bak ya, amına koyayım ya.
<laughs>
Ben son arabadasın Kadir. Bitir ya.
Biliyorum biliyorum farkındayım ben.
Yok.
Bu kim? Bu kim?
E benim amı, e benim amı.
Ay. Ben tüh. Ben dayı şey dayı nereden çıktı şey zannettim.
Dayı ne alakam?
Ne bileyim.
Lan F niye bastın?
Zevki ne?
Ay ananın ammi arabaya bak.
Çünkü bir daha Mehmet abisi gelecek, bir daha Mehmet abiyi düşürecek.
E, Mehmet Öz abim saygım var.
Bak ben dokunmuyorum Mehmet abiye bak şimdi baba.
Ben de dokunmuyorum.
<laughs> Bak şimdi baba.
Eyvah benim F basmam lazım.
Basma lan F falan, basma lan.
Tamam abi. Aşağı düştüm bu arada.
Dokunmuyorum Mehmet abiye bak bak şimdi dokunmuyorum.
Geç abi geç abi geç.
Bak.
Amına koyayım ya.
Çekiyorum, Kadir çekiyor, Kadir F.
Ha Kadir abi mi çekiyordu? Tüh abi karışmış özür dilerim ya.
Aa, abi.
Tamam ben soldan gidiyorum. Soldan gidiyorum. Kulağını siktiğim soldan gidiyorum soldan.
Kulağına koyduk ben soldan gidiyor. Amına koyayım.
Bu sefer ben bir şey yapmadım.
Memo'yla havada çarpışıyor artık ha.
Mehmet abi düşmedi oğlum.
Gel abi bak ben solumdan gidiyorum abi gel.
Tamam. Hah aferin sana.
F basma ya kanka yanlışlıkla yani.
Bu kim?
Aa direkt.
Yarrak! O arabanın önündeki o sivri burnu götüne koyayım.
Abi sen
Önünü avradını satayım.
Şans eseri geçti ya Mehmet abi de.
Bak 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 yakışmadı bak biz dostuz biz dostuz.
Kadir abi gelin nedir? Oyunda beni çıkartmayın peşinde sen olsa çıkayım amına koyayım.
Çık ya biz seninle oynamıyoruz.
Ya bir sus amına koyayım ya. Sus siktir git atam ya bunu. Seni sikeceğim amına koyayım. Siktir git yarra. Bağlantı gel. Git amına sokayım. Bir belki onunla dalga geçeyim. Çiç ya, çiç ya.
Banladı mı? <laughs> Yok banlamadı.
Abi Ayı Kadir çok küfür ediyor.
Ya bir siktir git konuşma yarra.
<laughs>
Abi sen yine üzülüp düşeceksin ha.
Amına koyayım.
Hiçbir şey yapmadım.
Ya saat gece iki yarraklar gece iki.
Bağırma.
Ay aşağı düştüm.
Çok
Kanka üç kişi bitiremedi mi daha? Siktimin üç kişi bitiremedi mi?
Kanka ben bitirmeyeceğim ya. Bitiremiyorum bir türlü. Bak Mehmet abiye bak bana çarpıyor.
Geliyorum.
Bu hangi? Kado ya hemen kırma kolu.
<laughs> Baksana kanka.
Abi niye kendine laf ediyorsun? Tamam abi gel gel abi bak ben kendi sağımdan gidiyorum abi. Abi sağımdan abi nereye bakıyorsun?
Sağını sikeyim solunu sikeyim seni askerde sikecekler.
Kim? Kim? Bu, bu beni düşüren kim şu an?
Ben değildim vallahi.
La Mehmet amına koyayım sanki yeni bozulmuş karıdır ya.
Klaus abi Klaus.
Ben bitirdim.
Osman sen... Tamam.
Klaus bitirdi oğlum. Klaus nasıl düşürsün amına?
Abi ya.
Klaus bitirdi.
Tamam sakin olun.
<laughs> Amınıza koyayım.
Abi Kadir abi zorbalık yapıyor. Düşürüyor hepimizi ya.
Harbi Kadir la biraz düzgün oyna da bitirek.
Ya bir siz konuşma az önce karı gibi trip yaptın sesini kapattın.
Harbi ya.
Amına sokayım. Ne sensin?
Oo. YouTuber savaşı.
Oh be. Mehmet abi bitirdi beyler.
Bu kim amına
Helal olsun Mehmet abi.
Bak durun amınızı sikeyim.
Abi çekilsene önümden ya. Sığmıyoruz görmüyor musun?
Evet.
Abi D N F olacağız. Kadir abi. <laughs> D N F olacaksın Kadir abi.
Kadir bitir bitir. on dört saniye bitir kanka. Kadir bitir.
Amına koyayım. Memo oynaya o ağlıya ağlıya oyunu kazandı. Bu çocuk bu nedir ha?
D N F olacaksın. Kadir abi D N F olacaksın.
Sen de ağla sen de kazan oğlum.
Konuşma amına sokayım.
Kadir abi.
D N F oldun.
D N F olacaksın Kadir abi.
Senin videonda seni sikmedim ya.
Abi şöyle bir tane daha koyayım sana.
Senin videonda seni sikmedim ya amına koyayım.
<laughs>
Ya sikerim ha.
Koyayım.
Bu tayfadan video çekilmez amına koyayım ya.
koydum.
Niye ağladı şimdi bu?
Çok ağlıyor ya.
Hayır, ağlayacak ne var bunda?
Oğlum siz sikerim ha, ne yapsınız lan?
Denediğim
Sokarım boyuna amına koyayım. Çık bu amını siktiğimin oyunundan.
Ben de koydum alt F dört.
Vallahi billahi ya.
Biz de iyi çıldırttık.
Ben de koydum.
İyi küfür yedik. <laughs> Allah razı olsun.